Bu kızlara da iyice gıcık olmaya başladım ha.
Ben zaten gıcık oluyordum ki.
Evet. İleri derecede meymenetsiz tipler.
Bak, şimdi ben de uyuz olmaya başladım. Aslında iyi kızlar be. He?
Ulan amma naçar kaldık be. Kızların bile manitaları geldi lan.
Merak etme anam. Geldikleri gibi giderler.
Şu halimize bakın ya. Ya insanın bir tane bile seveni olmaz mı lan?
<laughs> Üstelik bir de 40 kişiyiz ha. Düşün yani. <laughs>
Aha. Şeref golü lan. Ne diyorsun oğlum? Gördün mü lan? Al sana hakiki Bedri işte.
Hangi yüzle gelmiş lan bu buraya?
Salü! Hayırsızlar! Niye aramadınız lan aylardır? He? Ulan keratalar sizi. Ben geldim.
Ne demeye geldin buraya? Dalga mı geçiyorsun sen bizle?
Dur be Ercü. Bir dur be.
Ya sende hiç vicdan yok mu be?
Var tabii. Olmaz mı? Ben neler çekiyorum aylardır siz biliyor musunuz? Kolay mı sanıyorsunuz yalnız başına bir okulda kalmak? Ne tadım kaldı ne tuzum kaldı. Çekil bakayım şimdi, çekil bakayım. Çekil, çekil, çekil. Anladım ama biraz geç anladım. Çocuklar, ben buraya sizlerden özür dilemeye geldim. Ben gerçekten, gerçekten çok büyük bir eşeklik etmişim. Ya hıyarım ben, hıyar.
Tamam Bedri'cim. Üzülme artık. Olan olmuş bir kere.
Evet oğlum yapmayın böyle.
Oğlum adam çok üzgün lan.
Ercü gel de sen otur şuraya hadi.
Gel. Ercü, oğlum babanı affedebilecek misin? He?
Affet abi ya, babandır ya.
Girmeyin baba oğul arasına, girmeyin. Oğlum. Oğlum. Baba. Alın, alın sizi de ağzınız tatlansın oğlum. Ah,
Dikkat!
Vay be. Yakışıklı adammış. Komutanınız mı?
Evet komutanımız.